Merhaba arkadaşlar. Bugün Barış'la şut çekeceğiz.
Abi bu kaçıncı?
Hadi. Hadi ya Barış. Hadi.
Gol.
Tamam, bu goldü. Görüyorsunuz herhalde. Evet, görüyorsunuz herhalde.
Abi kaç?
Hadi.
İki mi? Gol değil. Gol değil. Ay. Bir dakika. Gol.
Oha.
Ay.
Hadi.
<laughs> Kendi kalesine gol attı.
Beşik yedi ya. Hadi.
Oy.
Hadi be.
Ne oldu? Gol mu?
Evet hadi.
Gol. Ay. Top nereye gitti? Gol değil. Oha, beşik gitti. Oh!
Barış.
Tablete vurdum.
Tamam Barış hadi.
Devam mı?
Heh, tamam. Merhaba.
Devam.
Hadi. Of.
Gol. Gol, gol, gol. Yo. Ya yeter.
Hadi.
Tamam. Gol.
Hadi devam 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 devam.
Gol. Gol.
Gol değil.
Gol.
Of.
<laughs> Tekme atma. Abi tekme atma.
Tamam, artık gol yemeyeceğim.
Yemeyecek misin?
Evet, yemeyeceğim. Asıl şimdi başlıyoruz. Video kaç dakika olmuş?
11 dakika.
3 dakika. Hadi.
Gol!
Yeter. <laughs> Tamam. Bak bu son goldü. Başka yok.
Başka yok mu?
Evet, başka yok.
O iyi kurtardın.
Yok. Oh.
Abi iyi kurtardın.
Tamam hadi.
Top nereye gitti?
Aa. Aa. Oy. Bacağımla kurtardım.
Son anda. Yes! Gol. O.
Git al. Da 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 da. Hadi gel biraz da balon oynayalım.
Gol!
Hadi.
Ne yapacağız?
Hadi. Dur sen beni izle, tamam mı?
Balon düşürmedik.
Bak ben çok iyi balon oynayacağım. Geç şuraya, izle beni. Ha. Ay dur. Başlamadım.
Aa, onu biliyorum. Atıyorsun sonra terlikle vuruyorsun.
Şu an yere düşecek gibi duruyor. Ama düşmeyecek. Çünkü ben balonda iyiyim.
Ben de iyiyim.
Barış bırak.
O zaman bu tarafa gelme.
Barış ya.
Aa! Hayır abi.
Düşmedi şu an. Görüyor musunuz ki? Barış sen bir alsana tableti.
Tamam.
Tut bana.
Görüyorlar.
Barış al tableti tut bana dedim.
Ne? Nasıl tutayım, şöyle mi?
Barış çekil.
Gördüğünüz gibi. Abi. <laughs> Abi ne yapıyor?
Hayır. Kaybettim.
Abi.
Hadi yeniden başlıyorum.
Tamam. Abi ben seni çekiyorum burada zaten. <laughs> Abi ne yapıyor ya? Abi devirdi. Abi çıldırdı. Abi canavar oldu.
Tabi burada maymun var. Yani Barış.
Bu ne maymun? Abi maymun.
Değmedi şu an.
Maymun ne yapıyorsun? Aa, bu sefer değişti. Bu taraftan bakınca mavi, o taraftan düştü.
Hayır, hayır, hayır. Hayır.
<laughs> Düştü.
Neyse, bugünlük videomuz da bu kadardı arkadaşlar.
Kaybetti.
Kanala abone olup like atmayı unutmayın.
Görüşürüz.
Görüşürüz, bay bay. Ay bay bay, görüşürüz.